Annem baban sağ mı?
Evet.
Tanışırız inşallah.
Aa, ben Nehir yengeyi unuttum. Vallahi o. Alo yenge. Vallahi kusura bakma, arayacaktım unuttum. Dur dur veriyorum dur.
Nehir abla?
Yavrum. İyi misin canım benim?
İyiyim, geldim.
Nasıl? Çocuklarla tanıştın mı?
Hı hı.
Cevriye halam orada mı?
Hı hı.
Sesin niye öyle Fikret? Bak vallahi içime dert olur.
İyiyim ablacığım. Nehir ablanın selamı var.
Ben küsüm ona. Bir işe kalkışıyorsun, insan arar bir sorar. Yarım ağızla bile olsa sorar, değil mi?
Anne!
Halam ne diyor?
Yo.
Yalan mı söylüyorum? Biz neciyiz burada? Yangından mal kaçırır gibi.
Anne!
Canın sıkıldıkça ara, emi? Her gün mutlaka ara. Sesini duyayım.
Olur, tamam o zaman. Görüşürüz.
Konuşamıyorsun sen, anlıyorum. Hadi. Yalnız kalınca ara beni mutlaka. Merak ederim Fikret.
Selam söyle.
Bak, Sedef de selam söylüyor.
Sen de çok öp onu. Görüşürüz.
Sen daha odanı da görmedin.
Peki.
Çocuklar hadi siz gidin bahçede oynayın biraz. Fikret Hanım dinlenecek.
Bu saatte uyuyacak mısın?
Kafasını dinleyecek, kafasını.
Hadi hadi bahçeye, hadi bakalım hadi. Bunlar böyle. Gel. Sen istediğin gibi yerleş.
Teşekkür ederim.
Peki o zaman.
Yazık.
Aç bakayım, kocaman aç. Aferin.
Çok dolduruyorsun.
Sus. Ye bitir şunu hadi.
Bizimle yeselerdi.
Yesinler de kalksınlar ayak altından bir an önce.
Hadi hadi. Hadi oturun hadi.
Şunları doyurmadan nereye oturuyorum? Onlar yiyecek ki sıra bana gelecek.
Niye kendileri yemiyorlar?
Aman yok. Döküntülerini saçıntılarını toplayacak halim yok.
Ekmeği uzatır mısın baba?
Hı.
Cevriye Hanım, buyurun gelin oturun. Siz gelmeden başlamayalım.
Hı.
Ben acıkmadım daha.
Ben de acıkmadım ama zorla yediriyorsun.
Akşamüstü yersen koca koca gofretleri acıkmazsın tabii. Aman sizle mi uğraşacağım? Artık Fikret Hanım uğraşsın sizle.
Seve seve. Mehmetciğim, bak Deniz ablan, babaannen uğraşmışlar, ne güzel yemekler yapmışlar. Bu güzel yemekler masada özenle yenilmeyi hak etmiyor mu?
Hı hı.
Hadi o zaman.
Benim yemeğim bitti.
Olsun, belki babanın anlatacakları vardır. Belki sen gününün nasıl geçtiğini anlatmak istersin.
İcat çıkarmayın şimdi. Bir açıldı mı çeneleri susmaz bunlar.
Hadi gel bakayım sofraya. Hadi otur bakayım.
Kesene bereket oğlum.
Afiyet olsun.
Bırakın ben toplarım.
Birlikte yapalım.
<laughs>
Yavaş! Deterjan nerede diye bakmıştım. Nerede?
Oturun siz, ben hallederim dedim.
Biliyorum, ev sahibinin işine karışılmaz. Ben sadece yardım etmek istemiştim.
Sağ ol.
Doğru dürüst duyamadık sesini. Konuşmak için kira istiyor. Başı da hep yerde. Ben yere bakan insandan korkarım.
Aman anne.
Aması maması yok. Kimdir nedir anlamadan getirdin. İş açmasın başımıza.
Ya yavaş.
Hani ailesi niye yok arkasında? Var bunun bir derdi var. Allah vere de bize dert olmasa.
Yapma anne yapma.
Ha, sen ne idüğü belirsiz birini getir çocuklarının başına. Sonra da yapma anne ha.
Ya sus anne, bağırtma beni sus.
Onun yeri orası değil.
Affedersin, öğreneceğim zamanla.